Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor OGEDAY'A hayatının en büyük darbesi. Ağır kullanılmış, adadan gidebilir. Öyle bir yasa girdi ki, ne yürüyor, ne koşuyor. Survivor All Star 2022 büyük bir heyecanla ve hızla devam ederken yaşananlar herkesi şoktan şoka sokmaya devam ediyor. Artık yarışmadan daha çok kavgalar ve kaoslar öne çıkıyor. Oyuncuların performansından ziyade SMS oylamasını belirleyen şey, oyuncuların karakterleri oluyor. Bu anlamda dün 17 Nisan 2022 tarihinde yaşananlar OGEDAY'A hayatının en büyük darbesinin vurulduğunu gösterdi. Eğer bu acıya dayanır da yarışmadan çekilmezse SMS oylamasında birinci olan isim Ogeday olur. Survivor'ın en sevilen yarışmacılarından olan Ogeday Girişken'e öyle bir darbe vuruldu ki, hayranları resmen sinir krizi geçirdi. Duyar duymaz gözleri dolan ve kendinden geçen Ogeday Girişken, yürümekte dahi zorluk çekti. Neler oluyor? Ogeday'a ne oldu? Survivor 2022 All Star'da kavgalar, kaoslar, ayrılıklar, birliktelikler bir türlü bitmek bilmiyor. Seyirciler aslında bu durumdan ne kadar şikayetçi olsa da, Survivor'da bu tarz olaylar yaşandıkça ertesi günkü bölümü reyting rekoru kırıyor. Dün yaşanan olay resmen herkese ibret oldu. Milyonlar Ogeday'a destek olurken, eğer Ogeday yaşadığı bu acıyı aşabilir de yarışmaya veda etmezse, halkın oyları sayesinde SMS'lerde aldığı birinci ligde yüksek ihtimal şampiyon olacak. Peki, Ogeday'a neler oluyor? Kullanıldı mı? Kim, nasıl kullandı? Her ne kadar yalanlasalar da aralarında aşk olduğu net bir şekilde belgelenen Ogeday ile Nisa Türkiye'nin gündemine oturdu. Nisa resmen Ogeday'ı yarabandı olarak kullanmış. Ogeday'ın bunu fark ettiği anlar milyonları gözyaşına soktu. 17 Nisan 2022 tarihinde adada yaşananlar resmen herkesin parmaklarını ısırarak izlemesine sebep olurken, Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı, yazıklar olsun, yorumlarının bir numaralı hedefi olarak kendilerini gösterdiler. Peki, neler yaşandı? Daha öncesinde Barış Murat Yağcı ile sevgili olan Nisa Bölükbaşı'nın Ogeday Girişken ile adı anılıyordu. Sonrasında ikili reddetse de aşkları belgelendi. Ortaya çıkan fotoğraflar, adadaki yakınlıklar derken herkes ikilinin sevgili olduğunu bilir hale geldi. Dün 17 Nisan'da Nisa Bölükbaşı, eski sevgilisi Barış Murat Yağcı'yı öyle bir kıskandı ki, herkes, yok artık dedi. Yağcı, karşı takımdaki ağlayan kadın yarışmacıları teselli ederken, Nisa resmen delirdi ve hakaretleri ardı ardına sıraladı.
Bu esnada Ogeday Girişken'in bakışları ve duruşu herkesi gözyaşlarına boğdu. Hala Yağcı'yı unutamayan ve en ufak olayda dahi yoğun bir şekilde kıskançlık gösteren Nisa'nın Ogeday'ı kullandığı iddia edildi. Ogeday'ın bakışlarıyla 5 dakikada hayatının nasıl başına yıkıldığı görülürken, milyonlar Ogeday'ı destekledi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.